Hepinize merhabalar arkadaşlar. CLICKERS T R'ye hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çekiliş sonuçları ile karşınızdayım. Hepinizin çok istediği ve merakla beklediğiniz çekiliş sonuçları artık karşınızda arkadaşlar. Birazdan canlı bir şekilde çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Ee, arkadaşlar iki yüz elli dört görüntülenme aldı video. otuz iki like, beş dislike geldi. otuz dokuz tane de yorum geldi. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Baya bir kişi katıldı gerçekten ve, e, bakalım bu çekilişimizi kim kazanacak? Evet arkadaşlar, videonun linkini buraya yapıştırıyorum. Yorumları yükle diyorum. Arkadaşlar bu tuşa bastığım anda çekiliş kazananı belli olacak. Basıyorum, bastım. Evet arkadaşlar, X Z O Z O X T R kazanan oluyor. Katılıyorum Android yazmış. kırk yorumun arasından bu arkadaş çıktı. Şimdi arkadaşlar ben bu arkadaşın, e, bir kanalına gideceğim. Ve arkadaşlar evet, biz abone de olmuş zaten. Şöyle linkini, e, kopyalayacağım. Şöyle kanal linkini yeni metin belgesine yapıştıracağım. E, bu videonun altına yani bir yorum atsa ben, e, buradan kendisini doğrulayıp kodu gönderebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çekilişin daha sonuna geldik. Katılan herkese tekrar teşekkür ediyorum. X Zozo X T R'yi de tekrar tebrik ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki çekilişler için bu videoya like atmayı ve hangi oyunun çekilişini istiyorsanız onu yorumlara yazmayı unutmayın. Onları bir değerlendirip yeni çekilişler yapabiliriz belki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.